8. Sınıf İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük Ders Kitabı sayfa 113 cevapları. Nev Kitap Yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 8. Sınıf İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük Nev Kitap Yayınları Ders Kitabı cevapları. Sayfa 113 verilen fotoğrafı ve metni inceleyiniz. Atatürk'ün hangi özelliğe sahip din adamlarını sevmediğini açıklayınız. Cevap: yobazları, dini duyguları istismar edenleri, din tüccarlarını, halkın masum duygularını sömüren vatan haini dincileri sevmemektedir. 8. Sınıf Nev Kitap Yayınları T. C. İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük Ders Kitabı sayfa 113 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.